İşgal Politikası ve Filistin Konulu konferansımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Hepimiz için hassasiyet arz eden, içimizde adeta bir yara olan Filistin'de, Gazze'de kardeşlerimiz şehit olur iken adeta bir soy kırımına dönüştürüp ana rahmindeki yavrular, küvezdeki yavrular, masum insanlar katledilirken, hastaneler bombalanırken elbette hiçbirimiz buna kayıtsız kalamayız. Bu hassasiyetimiz ve bu tabii ki bakış açımız açısından ülkemizin önemi asla göz ardı edilemez. Bu konuda da gerekli duyarlılığı gösterme yönünde başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu milletin asil evlatları olarak herkes üzerine düşeni yapma yönünde irade gösteriyor. Bizler de Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak bu alanda uzmanı olan değerli hocamızı ve değerli bakanımızı, milletvekilimizi sizlerle buluşturmak suretiyle bir yol haritası çizme, bu konudaki hem bilgilendirme hem bilinçlendirme hem de bu hassasiyet içerisinde gündemde tutma. Belki bir karınca misali İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye takatımız nispetinde su götürme. Ben bu anlayış içerisinde yapılan bu çalışmayı çok önemli ve anlamlı buluyorum. Bizlere ev sahipliği yapan Ticaret Odamızın kıymetli başkanına her zamanki duyarlılığı ve anlayış içerisinde teşekkür ediyorum.
Bu bir soykırım. Bu bir vahşet. Bu bir barbarlık.
Sözde medeni dünyanın gözü önünde biraz önce arkadaşlarımızın çok kısa bir şekilde gösterdikleri Gazze'de yaşanan vahşeti konuşmak mecburiyetinde kaldığım için bir tarihçi olarak utanç duyuyorum.
Tarihçiler dünyada pek çok hadiseyi okurlar, tahlil ederler ve sonra yazar ve anlatırlar. Biz bugüne kadar pek çok felaketi yazdık. Kısmen de tarihin felaket tellallığını da yaptık. Ama şu anda gözümüzün önünde yaşanmakta olan bu büyük felaketin eşi ve benzeri yoktur. 3 ay içerisinde 30 bin insanın hayatını kaybetmesinden mi bahsedelim? Bu insanların çoğunun savunmasız, bebek, çocuk, kadın, yaşlı ve eli silah tutmayan insanlardan olduğundan mı bahsedelim? Şifa aramak için şifa hastanesine giden insanların üstüne atılan fosfor bombasından mı bahsedelim? Bugün İsrail'e gittiğinizde siyahisi var, esmeri var, sarışını var, beyazı var. İnsanların renginden dolayı asla biz herhangi bir değerlendirme, mülahaza yapmayız. Ama ne var ki bunların hepsinin Beni İsrailoğulları olması ihtimali yok. Mümkün değil. Dolayısıyla bunlar, bu bahsettiğimiz unsurlar aslında Avrupa'nın farklı yerlerinde Avrupalı olup sadece ve sadece Musevi olmuş unsurlardır. Ve Musevilerin de en şedid, en kötü, en gaspçı insanları toplanarak bu coğrafyaya taşınmıştır. Bunları tarihin birçok belgesi de onaylamaktadır bu söylediklerimizi. 1800'lü yıllarda, yani biraz önce bahsettiğim felsefenin geliştiği yıllarda Avrupa'da bu farklı grupları biz nerelere nasıl göndeririz diye hesap yapanlar Beni İsrailoğullarının kayıp kabilelerini arama sevdasına düştüler. Ve aşağıda bir madde keşif, Filistin Keşif Fonu diye kurulmuş olan bir madde yazılmış. Bir fon kurdular. Bakın bilginin ne derece önemli olduğu, bilginin her zaman da masum olmadığının ispatıdır bu. Bilgi çok önemli ama bilgiyi hak ve hakikat için, insanlık için kullanırsanız önemli. Değilse masum değil işte. Keşif fonunun yaptığı buydu. Bunlar Avrupa'da büyük bir çoğunluğu da Hristiyan olan ilim adamlarını teşvik ederek Tevrat ve İncil'de Filistin coğrafyasından bahsedilen bütün yerlerin, mekanların keşfine çıktılar. O zaman bir kısım insanlar tarafından masumane, güzel, hatta semavi kitapların yeniden ihyası, semavi kitaplardaki bir takım hükümlerin ihyası gibi ifade edilen meselenin özü çok kısa bir süre sonra ortaya çıktı. Çünkü Avrupa'daki bu Yahudiler zaten orada yaşıyorlar. Bir yurtları, vatanları var. Bir yere gitmek istemiyorlar. Ama onları inandıkları mukaddes kitaplarının üzerinden geliştirecekleri bir takım teorilerle Filistin'e yönlendirmek istiyorlardı. Bakınız, siz her gün dualarınızda okuduğunuz Eriha Filistin'de. Her gün dualarınızda okuduğunuz Kudüs Filistin'de. Her gün bir şekilde hatırladığınız Gazze Filistin'de. Dolayısıyla siz burada olmamalısınız. Ve nitekim bu anlayışla birlikte sadece bununla kalmadılar. Avrupa'dan bu coğrafyaya göç edebilecek insanları tespit edip yönlendirmeye çalıştılar.
Bakın yaşınız başınız gayet müsait. İşte burada lise talebesi, üniversite talebesiniz. Burada çok önemli bir konu var. Burada bir İsrail ne diyorlar burada? İşgal politikası değil, zulüm politikası var. Zulüm, zulüm. Ve bunun karşısında da mazlum, mağdur efendim, insanlar var. Dolayısıyla hangi milletten olursanız olun, hangi görüşten olursanız olun, burada çok ciddi bir iş var. Bunun ciddiyetine uygun şekilde davranmak lazım. Hocamız da bu konuda en yetkili, en etkin kişi ülkemizdeki hocalar arasında, bu işi bilenler arasında. Bazı arkadaşlarımız hani bazı şeyler oluyor, bu AVM'lerde oluyor. Orada şeyler var, sinemalar var. A, B, C. Arkadaşım biri giriyor içeri, ya ben yanlış filme girdim diyor. Bazıları yanlış filme gelmiş gibi oldu. Yani buraya bu hocalarımızı biz hani böyle yoldan toplamıyoruz. Çok önemli çalışmalar, girişimler, efendim, randevular şunlar öyle geliyor. Dolayısıyla buraya gelmek mecburi değil. Buradaki yönetici arkadaşlar kimler? Yönetici kim var orada öğrencilerle alakalı? Öğretmenden kim var? Yok mu öğretmen? Öğrenci. Ha. Hocam ha. O zaman öğrencilerimize söyleyelim, mecburi yapmayın. İstekli olanlar gelsin. Yani burada gerçekten bakın çok insan, yani burada binlerce insan ölüyor. Şakası yok. Yani Gazze kelimesini duyunca heyecanlanmamız lazım. Biraz insan olarak.
Bakın şimdi, yani birazcık aklı olan, birazcık vicdan olan, bütün dünya ayakta. Yönetimleri bırakın, yönetimler farklı. Fakat Avrupa'da, Amerika'da, Güney Amerika'da, Asya'da, Uzak Doğu'da herkes ayakta. Bunu okuyan insanlar, o filmleri, o videoları, o fotoğrafları gören insanlar duramıyor. Arkadaşlar bakın, 12 bin çocuk, 12 bin, 12 bin katledildi. Herkesin gözü önünde. Ve dünyanın bu iletişim imkanlarının içinde. Herkes her şeyi canlı görüyor. Küvezde çocuk balık gibi çırpınıyor. Niye? Oksijen kesildi. Niye? Jeneratör sustu. Niye? Akaryakıt yok. İnsanlığın sonu. Hukuktan filan bahsetmiyoruz. Yani bunu görmemiz lazım, hissetmemiz lazım. Bir insan olarak. Atalarımız 7 iklim 3 kıtada arkadaşlarım at koşturdu. Ne için? Barış için, adalet için, istikrar için, hak ve hukuk için. O insanların, onların biz torunlarıyız. Dolayısıyla bu adaletsizliğe, bu insanlık dışı, bu vahşete, bu katliama, bu etnik temizliğe, bu soykırıma bizim bir birey olarak tepkimiz olması lazım. O yetmez. Bunun dışında da bir topluluk olarak, grup olarak, kişi olarak mutlaka bir şeyler yapmamız lazım. Konuşmamız lazım. Bizim inancımız gereği ya kalbimizle, aklımızla, gönlümüzle, dilimizle veyahut da elimizle, fiilen bir şey yapmak mecburiyetimiz var bizim. 8190 kadın, bu son rakamlar bugün biraz önce aldığımız rakamlar. 8190. Ya burada şimdi iki çocuk bir şey olsa filanca bilmem Batı ülkesinde neler oluyor? Yer yerinden oynuyor. 12.000 çocuk, 12.000. Hadi gidin uyuyun bakalım şimdi. 12.000 çocuk. Evlatlarınız var, kardeşleriniz var, torunlarınız var, yeğenleriniz var. Etrafındaki. Bakın ya çocuklar ya. Pırıl pırıl çocuklar, masum. Ve bunun dışında arkadaşlar 121 basın mensubu. Ya bir basın mensubuna bir şey olduğu zaman, tabii hiç kimse olmasın da, olduğu zaman ne yapıyor? Dünya ayağa kalkıyor. Burada 121 basın mensubu katledildi. 337 sağlık personeli. Bunlar hepsi Filistinli değil. Uluslararası kuruluşlardan gelenler de var. Katledildi. Ya birinin kılına zarar gelse Birleşmiş Milletler ayağa kalkıyordu. Birleşmiş Milletler iflas etti. İflas etti.
142 Birleşmiş Milletler mensubu vefat etti, öldürüldü. 142. Bunlardan biri olduğu zaman hatırlayın geçmiş arkadaşlar. Gazetelerde, televizyonlarda günlerce, saatlerce konuşulurdu. 142 Birleşmiş Milletler karargahında mensup katledildi. 11 bin tutuklu var. 11 bin tutuklu. 10 yaşındaki çocuklar, 5 yaşındaki çocuklar. Ve oradaki şartlar müthiş, anlaşılmaz şekilde. Her türlü eza, cefa, istismar, taciz, tecavüz, işkence. 11 bin kişi. Bu son 7 Ekim'den sonra. Ve diğer önemli kullanılmayan bir şey var. Ona geleceğiz şimdi arkadaşlar. Burada şimdi toplam bugünkü itibarıyla 27.947 27.947 Filistinli kardeşimiz katledildi, şehit edildi. 27.947. Hep bu rakam konuşuluyor. 27-28 bin. Ama bir de 7.700 kayıp var. 7.700 kayıp var. Hem o enkazın altı olanlar var, hem de bir şekilde efendim oradaki askerler tarafından, İsrail askerleri tarafından yapılmış efendim katliamlar var. Örtülmüş katliamlar var. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar 67.459'da yaralı var. Ve doktor yok, ilaç yok, iğne yok, hastane yok, yoğun bakım hiçbir şey yok. Dolayısıyla uyurken, yemek yerken, dinlenirken, çoluk çocuk oynarken, eğlenirken arkadaşlar biraz kalbimize bakın. Biraz kalbimize bakın. Ya bu işin şakası yok. Hal böyleyken burada söyleyeceğimiz bir başka husus arkadaşlar. Bu noktaya gelindiğinde Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bizler biraz önce anlattılar işte bir şey vesileyle burada yurt içinde, yurt dışında çeşitli yerde operasyonlar yapıldı. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde hiçbir masum insana zarar vermeyecek. Hiçbir şekilde tarihi, dini yapılara, çevreye zarar vermeyecek şekilde harekatımız planlandı ve icra edildi.